Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kovalent bağdan bahsedeceğim. Daha önceden iyonik bağdan bahsetmiştik. Şimdi sıra kovalent bağ geldi. Arkadaşlar kovalent bağa baktığımız zaman iki element atomu arasında elektronegatiflik değeri farkı 0 ile 0,5 arasında olursa apolar kovalent bağ, 0,5 ile 1,7 arasında olursa polar kovalent bağ diyoruz. Şimdi değerler bunlar. Ancak biz bu değerleri burada göz önünde çok fazla bulundurmayacağız. Bize ancak polaritesini kıyaslayın diye sorduklarında bu değerleri verirse buna göre bakacağız. O zaman hemen şuna dönelim. Hani bu elektron baktığımız zaman arasında dedik yani 0 ile 0,5 arasında olanlarda bağ oluşursa apolar kovalent bağ, 0,5 ile 1,7 arasında olursa polar kovalent bağ dedik. Peki kovalent bağ neydi? Kovalent bağ da şudur arkadaşlar. Elektron ortaklaşması sonucunda oluşan bağ kovalent bağdır. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, iki tane kovalent bağımız var bizim. Apolar kovalent bağ ve polar kovalent bağ. Ben bunları neye göre kıyaslayacağım? Bakacağım o zaman arkadaşlar. Diyeceğim ki sizlere, yani hani değer bulmak zorunda değilim, değeri bilmek zorunda da değilim. Eğer ki bana şunu diyorsa aynı ametal atomları arasında elektron ortaklaşması sonucu oluşan bir bağ varsa ben bu bağa ne diyeceğim arkadaşlar? Apolar kovalent bağ diyeceğim. Şimdi biz daha önceden şunları da gördük. Elementlerin Lewis nokta gösterimlerinin nasıl yapıldığını da gördük arkadaşlar. Hidrojen 1, değerlik elektron sayısı 1, değerlik elektron sayısınca elektronun nokta ile elementin sembolünün etrafına konulması olayına biz ne diyorduk? Lewis nokta gösterimi diyorduk. Hidrojen değerlik elektron sayısı 1, Lewis nokta gösterimi bu şekilde. Karbon ise bu. 4 tane var arkadaşlar. Azot da şu şekilde arkadaşlar. Değerlik elektron sayısı 5 ve bir tane elektron çifti var. 3 tane de eşleşmemiş elektron bulunuyor arkadaşlar burada. Şu şekilde. Burada dikkat etmenizi istediğim noktalardan bir tanesi şu şekilde tekli duran, tek başına duran elektronlar arkadaşlar bağlayıcı elektronlar. Bunlar ise bağlayıcı elektronlar değildir. Hocam bu elektronlar bağ yapar. Bu elektronlar bağ yapar. Ancak nasıl yapar? Mesela bu koordine kovalent bağ yapar ama normalin dışında standart koşullarda baktığımız zaman kendi haline bıraktığımızda sadece şu üçüyle bağ yapar. Bunu zorlarsak, farklı bir duruma sokarsak bu iki elektronu da bağ yaptırabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bakalım nasıl oluşur. Hidrojen Lewis nokta gösterimi bu. Diğer hidrojen Lewis nokta gösterimi bu. Bununla şu ikisi ne yapıyor arkadaşlar? Eşleşiyor. Yapı buna dönüyor arkadaşlar. Yapı buna döndüğünde baktığım zaman burada H2 molekülü oluşuyor. Artık arkadaşlar dikkat edin. Bakın kovalent bağlı yapıysa, sadece yapı kovalent bağlıysa ben buna ne diyeceğim? Molekül diyeceğim. Aynı elementlerden oluşması önemli değil. Bu nedir arkadaşlar?
Element molekülü oluşmuştur. Yani H2 molekülü oluşmuştur. Şurada gösterdiğim gibi arkadaşlar. Şimdi şuraya bakın. Hidrojen, hidrojen. Şurada neyim var benim? Elektron ortaklaşması. Buradaki elektron ortaklaşması hidrojen ve hidrojen arasında. Yani aynı iki ametal atomu arasında, aynı iki ametal atomu arasında gerçekleşen elektron ortaklaşmasına ben ne diyorum? Apolar kovalent bağ diyorum. Şimdi kırmızı küme, mavi küme. Şimdi kırmızı kümeye baktığım zaman şurada arkadaşlar kırmızı kümede 2 elektron var. Mavi kümede de 2 elektron var. Bu durumda arkadaşlar hidrojen şurada bir elektronu varken artık bu hidrojenin totalde 2 elektronu oldu. Bu hidrojenin de totalde 2 elektronu oldu. Yani şu elektronlarını, birer elektronlarını ne yaptı bunlar? Ortaklaşa kullandı. Ve bu artık 2 elektronu var ya, ben buna ne diyorum arkadaşlar? Dublet diyorum. Artık bu kendini dublet yapmıştır şeklinde ifade ediyorum. Azota gelecek olursak arkadaşlar. Azota baktığımız zaman azotun Lewis nokta gösterim budur. Bakın arkadaşlar, şunlar bağlayıcı elektronlar. Bununla bu, bununla bu, bununla da bu eşleşecek. Doğal olarak yapı neye dönüyor? Buna dönüyor. Bakın şurada neyimiz var arkadaşlar? Elektron ortaklaşması var. Azot ve azot. Yani aynı ametal atomları arasında elektron ortaklaşması var. O zaman ben buna ne diyorum? Apolar kovalent bağ diyorum arkadaşlar. Aynı ametal atomları arasında oluşan elektron ortaklaşmasına apolar kovalent bağ diyeceğim. Şimdi kırmızı küme, siyah küme. Kırmızı kümeye baktığım zaman 2 elektron burada. 2, 4, şuradan bakın 2, 4, 6, 8. Yani bunun artık bu azotun başlangıçta neyi vardı arkadaşlar? Şurada 5 elektronu vardı. Şimdi ne oldu? 8 elektron. Aynı şekilde bu azotun da 8 elektronu oldu. 8 elektron demek kendini oktet yaptı demektir arkadaşlar. Burada bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi azot azot, bakın burada da hidrojen hidrojen. Bunların elektronegatiflikleri birbirlerine eşit. Doğal olarak elektronegatiflik neydi? Bağ elektronlarını kendine çekebilme gücü. Bu elektronları ikisi de aynı oranda çekiyorsa birbirine elektronlar tam ortadadır. Yani bu elektronlar ne bu hidrojene daha yakın ne de bu hidrojene daha yakın. Tam ortadadır. Bu durumda burada bir kutuplaşma yoktur. Kutuplaşma yoksa elektronu kısmen de olsa alma verme yoktur. Bu durumda ben ne diyorum buraya? Arkadaşlar baktığımızda hidrojen elementer haldeyken, element molekülüyken yükü nedir? Sıfırdır arkadaşlar.
Yani element moleküllerine baktığımızda yükleri nedir? Sıfır. Bakın burada N2 molekülüne bakıyorum. Yani şu molekülde azotların yükseltgenme basamaklarına bakıyorum. Burada nedir? Bu da sıfırdır. Çünkü niye? Bunların elektronegatiflik değerleri birbirlerine aynıdır. Yani birbirlerinin aynısıdır. Bu durumda baktığım zaman bu elektronlar ne buna ne de buna. İkisine de birbirinden daha uzakta değildir. Aynı mesafededir. O zaman alma verme kısmen de olsa yoktur. O yüzden bunların yükleri sıfırdır. Normalde bağ oluştuğunda elementlerin belirli bir yükleri oluyor arkadaşlar. Kovalent bağda, yani polar kovalent bağda daha net bir şekilde bunu anlayacağız. Oksijene baktım arkadaşlar. Oksijenin şurada neyi var? Şu var, şu var. Şu ikisi ortaklaşacak. Ortaklaşınca oksijen O2 molekülü şuna dönecek. Bakın arkadaşlar, siyah küme, kırmızı küme. Şurada neyimiz var bizim? Elektron ortaklaşması. Yani oksijen oksijen, yani ametal atomları, yani aynı ametal atomları arasında elektron ortaklaşması var. Bu durumda ben buna ne diyorum? Apolar kovalent bağ. Aynı şekilde bakın yükseltgenme basamağı burada da nedir bunun? Sıfırdır. Buraya geldik flor. Florun Lewis nokta gösterimi arkadaşlar şu şekilde. Baktığımız zaman bu şekilde olan yapıya bunlar elektronlarını şurada ortaklaştıkları zaman molekül, flor molekülü yani F2 molekülü şuna dönecek. Bu durumda bakıyorum arkadaşlar şuraya. Siyah küme, kırmızı küme. Baktığım zaman arkadaşlar siyah kümede 2, 4, 6, 8 elektron var. Burada da aynı şekilde 8 elektron var. Yani flor atomları kendileri ne yaptılar? 8 elektron, yani oktete tamamladılar arkadaşlar. Bakıyorum burada elektron ortaklaşması var. Flor flor, yani aynı ametal atomları arasında elektron ortaklaşması var. Bu durumda arkadaşlar apolar kovalent bağ, burada flor molekülünde florların yükseltgenme basamakları burada bahsettiğim gibi aynı şekilde sıfırdır. Şimdi karbona gelelim. Arkadaşlar şimdiye kadar bahsettiğimiz yapıda baktığımız zaman normalde ne bekliyoruz? Bütün şu eşleşmemiş, yani tek başına duran elektronların şu şekilde birbirleriyle eşleşmesini bekliyorum. Ancak burada dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Ametal ametal arasında en fazla 3 bağ oluşabilir. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane bağ oluşmuştur. Böyle bir yapı olması mümkün değildir. Şu olamaz. Bakın karbon şu yapıya baktığımız zaman 4 bağ yapar. Ama karbon karbon arasında en fazla 3 bağ oluşur arkadaşlar. Yani şu olabilir.
Bu olabilir arkadaşlar. Bakın şurada 1, 2, 3. Hocam o zaman bunlar ne olacak? Bunlar da şu şekilde bakın şuradan bahsediyorum. Şurada buna başka bir şey bağlanabilir. Buna tekrardan bu şekilde bir karbon bağlanabilir. Yani şurada boşta kalan elektron da başka biriyle tekrardan bağ yapabilir. Ve böylelikle bakın 1, 2, 3 karbon ne olmuş oldu? 4 bağ yapmış oldu arkadaşlar. Bunu da yapabilir. Şu şekilde olabilir. Bu durumda bakın iki tane elektronları şu şekilde boşta kaldı. Bunlara da böyle mesela hidrojenler bağlanabilir. Mesela şu da olabilir. Tek bağ da yapabilir. Bu sefer de 3 tane kaldı. Bunlara da birer tane bir şey gelip bağlanabilir arkadaşlar. Baktığımız zaman arkadaşlar burada buna gerek yok. Şurada kloru verdim. Klora baktığımızda arkadaşlar klorun Lewis yapısı aynı flor gibidir. Florla klor birbirine çok benzerler. İkisi de 7A grubunda halojendir. Şu elektronları ne yapıyor arkadaşlar? Eşleştiriyor. Bu elektronları eşleştirdiği zaman klor molekülü şu yapıyı alıyor. Bu yapıyı aldığında bakın şurada ne var? Kırmızı küme, mavi küme. Şurası nedir? Kesişim noktası. Buradaki olay ne? Elektron ortaklaşması. Klor klor arasında bir elektron ortaklaşması var. Klor klor arasındaki elektron ortaklaşmasına baktığımız zaman arkadaşlar o zaman ne diyeceğim? Aynı ametal atomları arasındaki elektron ortaklaşması. Yani bu nedir? Apolar kovalent bağdır arkadaşlar. Burada şu klorun mavi kümede 2, 4, 6, 8 elektronu var. Yani kendini ne yapmış arkadaşlar? Oktet yapmıştır. Şimdi gelelim, bazen sorularda şu şekilde bir şeyler çıkıyor karşımıza. Diyor ki mesela ben burada O2 üzerinden yürümek istedim. Molekülde arkadaşlar şurada 1, 2, 3, 4 tane elektron var. Yani bak bir elektron çifti, ikinci elektron çifti. O zaman iki çift elektron ortaklaşa kullanılır. Evet arkadaşlar. Baktığım zaman şurası birinci çift, şurası ikinci çift. Bir çift, iki çift. Arkadaşlar iki çift elektron ortaklaşa kullanılmıştır. Ama 4 elektron ortaklaşa kullanılmıştır. Bakın 1, 2, 3, 4 tane elektron ortaklaşa kullanılmıştır. Moleküle baktığım zaman bir elektron çifti burada, bir elektron çifti burada, bir tane de burada, bir tane de burada. Toplamda 4 tane elektron çifti ortaklaşmamıştır arkadaşlar. 4 tane elektron çifti ortaklaşmamış. Yani toplamda 8 elektron ortaklaşmamıştır. Lewis nokta yapısına baktığımızda gençler, Lewis nokta yapısında toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12 elektron bulunuyor. Peki molekülde toplamda 12 elektron mu vardır? Hayır arkadaşlar. Çünkü niye? Oksijenin Baktığımızda 8 elektronu vardır. Moleküle toplamda kaç elektron var diye sorarlarsa arkadaşlar 8 buradan 8 buradan toplam 12, özür diliyorum 8 8 16 elektron diyeceğiz. Ama Lewis gösterimine baktığımızda kaç tane elektron var? Gözüken 12 elektron var. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar.